Kıymetli hazirun, saygıdeğer konuklar, Kurumsal Güvenlik Yeni Bir Perspektif ve Yapay Zeka Etkisi ana başlıklı etkinliğe hoş geldiniz. Siber tehditlerin giderek karmaşıklaştığı günümüzde kurumların güvenlik stratejilerini yeniden şekillendirmesi kaçınılmaz hale geldi. Black ve white şapkalı en etkin oyuncusunun AI olduğu siber dünyada kurumların derinlemesine savunma ve katmanlı güvenlik stratejilerini güncel tutmaları büyük önem arz eder hale geldi. Bugün burada Türkiye ve dünyada kurumları hedef alan güncel tehditler ve bunlara karşı etkili savunma stratejileri, derinlemesine savunma ve katmanlı güvenlik yaklaşımlarının uygulama örnekleri, yapay zekanın hem tehdit aktörleri hem de savunma tarafında nasıl kullanıldığı, uzman ekipler tarafından kapsamlı biçimde ele alınırken sektördeki yeni teknolojilere bağlı vizyon ne olmalı gibi konuları tartışacağız. Şimdi ise açılış konuşmalarının ilkini gerçekleştirmek üzere ICT Media Genel Yayın Yönetmeni Sayın Murat Pehlivan'ı kürsüye davet ediyorum.
Günaydın. Ülkemizin ve bölgemizin çok kıymetli firmaların temsilcileri. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Telekomünikasyon sektörü malumunuz o yaş ortalaması bizden daha genç olanlar da var ama ortalamamız aşağı yukarı birbirine yakın. Telekomünikasyon sektörü haberleşme olarak başladığından ve geldiği çok hızlı evrimden bu yana sizlerin dikkatini çekiyor. İşte haberleşme, yazılım ve geldiğimiz nokta siber güvenlik. Siber güvenlik aslında artık sanırım olmazsa olmazın ötesine geçti. Gündelik hayatımızın en kıymetli parçası durumunda. Dolayısıyla sizler sektörü bilen, sektörün oyuncuları olarak bölgede konularına hakim insanlarsınız ama bizler de sizlere yenilikler nedir, ne değildir, bunları sizlerle paylaşmak için hem lokalde, yani lokalde Türkiye'de hem de bölgesel anlamda oyuncu olan, üretim yapan firmalarımızı sizlerle buluşturmak için buradayız. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.